Merhaba arkadaşlar, yeni bir Makita ürün tanıtım ve bilgi değerlendirme videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlere Makita Endüstriyel Temizlik Ürün Grubu ailesinden DCL182 Akülü El Süpürgesi hakkında bilgilendirme yapacağım. Ben Samet Çapan, Endüstriyel Temizlik Ürün Grubu sorumlusuyum. Arkadaşlar, ürünümüz DCL182 kodlu akülü el süpürgesi, ergonomik ve de hafif yapısıyla rakipleri arasında ön plana çıkmaktadır. Ürünün 45 wattlık vakum motoru gücü sayesinde birçok alanda çok rahat temizlik yapmayı sağlamaktadır. Ürünün kullanılmış olduğu akü kullanılan volt değerine göre değişmektedir. Bugün testte kullandığımız ürün 18 volt akü beslemesiyle kullanılan bir üründür. Ürünün 1 litreye yakın toz haznesi bulunmaktadır ve çok kolay bir boşaltım sistemine sahiptir. Ürünün değişken ağızları dar ve de girintili yerler için kullanılan dar ağzımız, uzatma borumuz, zemin, halı ve diğer zeminlerde kullanabilmek için geniş ve de dar vakum ağzı standart aksesuarları içerisinde çıkmaktadır. Ürünün ağırlıklı olarak kullanım yerleri restoranlar, ofisler, evler, pratik temizliğin yapılması ihtiyacının doğduğu birçok alanda ürünü çok rahatlıkla kullanabiliriz. Ürünün ağırlıklı olarak amacı ön temizlik yapmaktadır. Gerek restoranlarda, gerek ofislerde veya diğer alanlarda hızlı bir temizlik yapmak için ön temizlik ihtiyacımız var ise DCL182 bu alan için en doğru ürün olabilir. Vakum gücü nispetinde iki ayrı vakum modunda çalıştırabiliriz. Yüksek ve alçak şekilde kullanabiliriz. Bununla birlikte aksesuar olarak, yedek olarak teleskopik uç da müşteriler tarafından talep edildiğinde koli içerisinde verilmektedir. Bununla birlikte Makita temizlik ürünleri ve DCL182 iyi günlerde kullanmanızı dilerim.